Ecem, kızım. Hoş geldin bebeğim. Ecem, senin çocuklarını ve seni sahiplendireceğim biliyorsun değil mi kızım? Hı? Biliyor musun bebeğim? He? Ece, gidip Allah'a sana sahip çıktığımı söyleyecek mi kızım? Tamam. Eğer ben sana bir hayır yaptıysam bu hayır bütün iyi insanların olsun. Tamam mı Ecem? Ama iyi insanların bak, kötü insanların değil. Tamam bebeğim. Bunu söyleyecek mi Allah'ımıza? He bebeğim. Ama senin çocukların seni kıskanıyor. Bak onlar da üzerime çıkıyor. Hı? Ben sadece Ece'yi seviyorum. Ben sadece Ece'yi seviyorum. Çocukları sevmiyorum ben. Ben sadece anneleri seviyorum. Değil mi Ece? Ben sadece seni seviyorum değil mi bebeğim? Sen bize bu güzel duyguyu tattırdın annem. Doğru mu Ecem? İshalin durdu mu? İshalini durdurdu mu Ece? İshali durmuş mu Küboş?
Daha iyi.
Evet, ishali de durmuş. Değil mi kızım? Doğumunu yaptım. İshalini düzelttim. Çocuklarını da büyüttüm. Şimdi size yuva arıyorum. Tamam Ece? Benim evimden giderseniz bana küsmeyin. Tamam kızım. Doğru mu bebeğim? Küserler mi sence Küboş'um?
Yok, küsmez ya, niye küsün?
Küsmezler değil mi? Evet, güzel çocuğum. Hadi bir herkese selam gönder. Bir pepiç sallayalım Ece. Merhaba yap. Herkese bir bay bay yapsana Ece. Bir bay bay yap herkese kızım. Yapsana bir bay bay bebeğim. Herkese bir bay bay yap. Oy Ece, senin kızın benim ayaklarımı. Oğlun mudur kızın mudur?
Kızı değil oğlu.
Oy Ece, o beni öldürdü Ece ya. Heh.
Hı? Biz de gelelim diyorlar.
Ece. Ya nereye geleceksiniz? Alayım Ece şunu. Dur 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 dur. Dur şunu alayım Ece. Hadi gel bakalım. Hadi sen de gel bakalım. Ah, tamam. Ece'nin çocuğunu da aldım yanıma. Bak bu da gelmek istiyordur. Dur bunu da alayım. Dur. Gel.
Ece istemiyor ama.
Onu istemiyor musun Ece?
Biraz çok yoruldu çocuklara bakmaktan.
Evet.
Biraz kendine vakit ayırmak istiyor.
Gerçekten.
Evet.
Olabilir. <laughs> Ama çocuğa baksana, çocuk nereye giriyor bak.
O annesine emmek istiyor.
Anneci o, anneci.
Emecek herhalde annesi.
Hı. Ece meme istiyor kızım senin çocuğun. Meme istiyor bebeğim. Verelim mi meme? Arkadaşlar hayır hepinizin hayrı olsun. Bu çocukları sahiplendirmek istiyoruz güvenebileceğimiz ailelere.
Düşecek düşecek o düşecek.
Ay, tuttum. Ah. Tam ne yapayım? Bir şey yok, bir şey yok.
İndi indi bak aşağıda.
Tamam aşağıda kızım, hepsi aşağıda bebeğim. Korkma benim güzel bebeğim. Ah tamam.
Tamam.